579 มีคนถูกยิง พวกเราถูกหลอก คุณบอกใครไหมว่าเราแอบฟังมาเซีย 679 มาด่วน
Bunu yapmak zorunda değilsin. Bu sizin iyiliğiniz için. İkiniz de tutuklusunuz. Sen bir kaçaksın. Sen de bir kaçağı saklıyorsun.
Ah, aşkla Muay Thai'yi birbirine karıştırma. Kız arkadaşın Tongpo'yla dövüşmene izin vermiyorum.
Buradan çıkmak zorundayız.
Tamam.
แต่ไม่ใช่คนกรุงเทพใช่ไหมใช่ มา จาก
คุณ จับเคิร์ตสโลนกับดูแลน ปล่อยพวกเขาเดี๋ยวนี้
คุณเป็นคนสั่งให้ฉันจับเคิร์ตสโลนไม่ใช่เหรอ
ทองโพเขาไม่เอาเรื่อง หัวหน้าสั่งให้ปล่อยพวกเขาไป คำสั่งของผมมาจากหัวหน้า
คำสั่งมันมาจากเงินมาเซียซะมากกว่า ฉันกำลังสอบสวนเรื่องคอร์รัปชันของตำรวจ ถ้าฉันเป็นเธอนะ ฉันจะระวังตัวให้มากกว่านี้
Tam 5 tane el emeği sürmene bıçağı. İşte dünyanın en keskin bıçağı. İşte her eve, herkese lazım bıçak seti. Bıçaklarımızın sırt kalınlığı 3 milimdir. Ucundan sapına kadar tek parça yekpare çeliktir. İhtiyacınız olan tüm bıçaklar bu setin içerisinde. Setimizin içerisinde yer alan bıçaklarımız dünyaca meşhur ustalar tarafından el emeğiyle özenle imal edilmektedir. 250 yıllık geleneksel yöntemlere bağlı kalınarak tamamı el emeğiyle imal edilen, imalatında T7 çelik kullanılan meşhur sürmene bıçaklarımız yekpare çelikten tek parçadır. Sap kısmında kanserojen madde içermeyen plastik ham madde kullanılmıştır. Bulaşık makinesinde rahatlıkla yıkayabilirsiniz. Kalitesi ve keskinliği herkes tarafından bilinen meşhur sürmene bıçaklarımızı yıllarca güvenle kullanabilirsiniz. İster mutfakta, ister kurbanda etlerinizi, sebzelerinizi kendinizi yormadan dilediğiniz incelikte kesebilirsiniz. Bıçak denilince tabii ki sürmene bıçağı. Ne aldatıyoruz ne kandırıyoruz. Ekranda neyi gösteriyorsak onu gönderiyoruz. Üstelik içerisi gözüken şeffaf kargoyla gönderiyoruz. Bıçaklarınızı görerek ve sayarak teslim alacaksınız. İhtiyacınız olan tüm bıçaklar bu setin içerisinde.
อีกคนหายไปไหนเฮ้ย ฮะ
Ay ay.
มันหายไปไหน เพื่อนของแกคนหายไปไหน บอกมา เพื่อนของแกหายไปไหน
Vous parlez français?
Hey, beni unuttun mu sen? Hey! Hey sen! Affedersiniz. Hey! Hey! Hay aksi. Hadi gidelim.